O gün sihirli kapının kenarları garip biçimde soluktu. Ege mavi gözlüklerinin üzerinden kapıya baktı. Bubu, sence kapı hasta mı? Bubu kocaman bir esneme verdi. Bence içine girince anlarsın. Kapı tıngır mıngır titredi. Ege elini uzattı. Bir adım, bir adım daha ve dünya griye döndü. Ağaçlar, çiçekler, gökyüzü, hepsi sanki kurşun kalemle çizilmişti. Rüzgar esti ama renk kokmadı. Bubu, dedi Ege fısıltıyla. Renkler nereye gitti? O anda avuç içi kadar mor uçlu minik bir kuş pır omzuna kondu. Ben Mora, dedi kuş cıvıldayarak. Renkçi kuşlardanım. Renkler kayboldu çünkü duygular sustu. Ege kaşlarını kaldırdı. Duygular renkleri mi yapar? Evet, dedi Mora. Her rengin kalpte bir yankısı vardır. Cesaret, sükûnet, neşe, şefkat, hayal, hepsi boyadır. Başlarını kaldırdılar. Göğün ortasında dönen gri bir bulut vardı. Mora fısıldadı. Gri, fırtına bulutu. Renk hırsızının saklandığı yer. Renk hırsızı mı? Bubu'nun gözleri büyüdü. Eğer beş rengi uyandırırsanız bulut çözülür. Ege yumruğunu sıktı. Hadi başlayalım. Kırmızı, cesaret. Karşılarına taş bir kapı çıktı. Üzerinde soluk bir kırmızı damla kalp biçiminde. Yazı şöyleydi. Korkuna ad ver, nefesinle yolu yak. Ege derin bir nefes aldı. Korkum, yalnız kalmak. Bubu, benimki de seni kaybetmek, dedi. Ege, nefes al ver. Kalpleri hızlı hızlı atarken Ege bir adım öne çıktı. Ama birlikteyiz. Taşın içinden kızıl bir kıvılcım sıçradı. Çevreye sıcak bir kırmızı yayıldı. İşte bu, diye öttü Mora. Cesaret ateşi uyandırdı. Mavi, sükûnet. Bir göl kıyısına vardılar. Su griydi, yüzeyi dalgalı. Tahta bir levhada, dalgayı değil nefesini say. Ege diz çöktü. Dört sayıda al, dört sayıda tut, dört sayıda ver. Bubu da denedi. Gölün dalgaları yavaşladı. Gri kabuk çatlayıp altından derin bir mavi doğdu. Gökyüzü bir anlığına maviyi hatırladı. Bulut halka halka inceldi. Sarı, neşe bir pazar meydanı, tezgahlar, balonlar ama renksiz. Ortasında bir davul, üzerinde yazı. Gülüş ritmi sarıyı çağırır. Bubu minik parmaklarıyla davula tım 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 vurdu. Ege komik suratlar yaptı. Bubu kahkahayı basınca Ege de güldü. Gülüşler büyüdü, güneşin içinden ılık bir pırıltı akıp meydana sardı. Balonlar sapsarı oldu, ışık sokaklara düştü. Yeşil, şefkat kuru bir ağaç, kabuğuna sarılmış soluk yapraklar.
Levha der ki, kendine ve başkasına aynı yumuşaklıkta dokun. Ege avucunu göğsüne koydu. Bugün sıkıldım ama deniyorum. Sonra ağaca dokundu. Sana su bulacağız. Bubu matarasını çıkardı, köklere damla damla döktüler. Ağaç bir oh çekti sanki. Yapraklar yeşile döndü. Etraftaki otlar da bizde der gibi canlandı. Mor, hayal gücü. Bir tiyatro sahnesi, perde kapalı, üzerinde solgun mor izler. Yazı, görmediğini gör, duymadığını duy. Ege gözlerini kapadı. Kapının içinden çıkan bir yol, gökte bir fırça. Bubu, sen göğü boyuyorsun. Bubu gülümsedi. Sen de yıldızları serpiştiriyorsun. Perde şırak açıldı. Mor bir ışık salonu doldurdu. Sahne arkasından dev bir pencere gibi gökyüzü göründü. Mor, kırmızı, mavi, sarı ve yeşil birbiriyle dans etti. Gri fırtına bulutu inceldi, inceldi ve ortasında titreyen küçük bir gölge belirdi. İşte renk hırsızı, dedi Mora. Gölge ürkekçe konuştu. Ben Soluk. Sesi neredeyse rüzgar kadar zayıftı. Ben renkleri çalmadım, sakladım. Ege yaklaştı. Neden? Çünkü herkes kendi renginin en güzel olduğunu söylüyordu. Benim hiç rengim yok. Kavgalar büyüdü. Ben de hepsini griye yatırdım. Sessizlik olsun diye. Bubu başını yana eğdi. Yalnız kalınca renkler de solar. Ege cebinden cam bir bilye çıkardı. İçinde minik bir gökkuşağı dönerdi. Gel, dedi. Birlikte bir renk yapalım. Senin rengin bizim rengimiz. Mora havada çizgiler çizdi. Ege bilyeyi ışığa tuttu. Bubu da mor perdeden bir iplik kopardı. Renkler birbirine dokunduğunda yeni bir ton doğdu. Ne tam kırmızı, ne tam mavi, ne de sarı. Kalbin dolduğu, gözlerin ısındığı bir birlik rengi. Soluk'un kenarları ışıldadı. Gri pelerin yerini o yeni renge bıraktı. Ben, ben de renklenebiliyor muyum? Ege gülümsedi. Paylaşınca. Bunu duyan gri fırtına bulutu dağıldı. Gökyüzü maviye, çiçekler pembeye, ağaçlar yeşile, pazar sarıya, sahne mora boyandı. Mora mutluluktan pırr etti. Duygular uyandı, renkler geri döndü. Güneş eğildi, kapı uzaktan çağırdı. Soluk mahcup bir el salladı. Bir gün yine konuşur muyuz? Bubu kocaman sarıldı. Elbette. Renkler paylaşıldıkça çoğalır. Ege cebindeki bilyeyi Soluk'a bıraktı. Bunu da sen sakla. Renkler saklambaç oynarsa onlara gülüşümüzü hatırlat. Eve döndüklerinde odanın köşesinde kırmızı bir pastel kalem bulundu. Sanki masal onlara teşekkür etmişti. Ege kalemi aldı, güneşe minicik bir yüz çizdi ve fısıldadı. Renkler sadece gözde değil, kalpte çoğalır.